Herkese selamlar. C eğitim setimizin 30. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte switch case'lere devam edeceğiz. Şimdi switch case için son bir örnek daha yazacağım. Bu uygulamamızda ne yapacağız? Bir ay sayısı gireceğiz ve girilen bu ay sayısında 30 gün mü var, 31 gün mü var, yoksa 28 veya 29 gün mü var? Bunu tespit eden bir program yapmış olalım. İlk önce kullanıcıdan tabii ki bir ay sayısı girmesini isteyeceğiz. Kaçıncı ayı girmek istiyorsa onu girsin isteyeceğiz. Bunun için bir variable oluşturalım ilk önce. Bunu da tam sayı olarak almalıyız. Bir tam sayı olduğu için buraya integer veri türüne girmem gerekiyordu. Ve geliyorum, diyorum ki month number, ay sayısı, ay numarası adında bir variable ismi oluşturuyorum. Daha sonra diyorum ki kullanıcıya kaçıncı ay olduğunu gir diyorum. Which month diyorum. Scanf ile bunu alıyorum. Bunun %d olduğunu unutmayın. Tam sayı giriyoruz çünkü. Şimdi switch'imin içerisine, yani anahtarımın içerisine bu month number'ı attım. Şimdi switch'im bunu döndürecek ve ben ilk önce şunu istiyorum. Diyorum ki ben ilk önce 30 gün çeken ayları yazayım. Bunlar hangisi? Örneğin 4. ay. Şimdi ben bunu tekrardan tekrardan 30 gün çeken aylar için her birine tek tek printf mi yazacağım? Hayır. Bunu yapmak yerine örneğin 4. ay olan Nisan, 6. ay olan Haziran ve 9. ay olan Eylül ile 11. ay olan Kasım 30 çekiyor. O halde ben bunları boş bırakırım. 4 de girsem, 6 da girsem, 9 da girsem, 11 de girsem tek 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 buraya gelecek ve buralardan tekrar tek bir printf ile ben ekrana aslında bu girilen ayın 30 gün çektiğini, içerisinde 30 gün olduğunu bildirebilirim. Dikkat edin, bakın Nisan, Haziran, Eylül ve Kasım'ı girdiğimde tek tek her birine printf ile there are 30 days in the, artık %D kaç girilmişse, örneğin 5 girilmişse fifth month, yani girilen bu 5. ay 30 gün var 5. ayda. Örneğin 6. ayda 30 gün var. Örneğin 9. ayda 30 gün var şeklinde. Buradaki yüzde de artık hangi numara girilmişse. Eğer bu numaralar 4, 6, 9 ve 11'den herhangi biri ise, bakın 4'te 4'ü girdiğimizi düşünün. Boş, bir alta gelecek boş, bir alta gelecek boş. Break'i görene kadar çalıştıracak kod arıyor. Geliyor 11'e, ha break'i görene kadar şurada bir printf var. Bunu yazacak. Yani tekrar tekrar aynı kodu yazmaktan kaçınmak için en mantıklı yöntem bu tabii ki. Ne diyoruz? Diyoruz ki işte 4 girdiğini varsayın. 4. ayda 30 gün var diye kullanıcıya bir mesaj gönderebiliriz. Peki bunun dışında ne yapabiliriz? İşte 1. ay, 3. ay, 5. ay, 7. ay, 8. ay, 10. ay ve 12. ayda da 31 gün vardır. Biz bunları da hepsini tek tek printf ile yazmayacağız tabii ki. Yine aynı mantıkla oluşturacağız. Hemen oluşturuyorum. Ocak'ta, Mart'ta, Mayıs'ta, Temmuz, Ağustos, Ekim ve Aralık olmak üzere bu ayların her biri 31 gün barındırıyor. Bu yüzden benim tek tek gelip buraya printf, printf, break, printf, break yazmam saçma olacaktır. Ne yapacağız onun yerine?
1 girersem gelecek, break görene kadar en alta kadar inecek. Break'i burada görüyor. O zaman case 12'yi çalıştıracak. Geliyor, 3 girdik, yine break'i görene kadar çalıştıracak. 5 gördük, yine break'i görene kadar şu printf'i çalıştıracak. Yani tek tek gelip de burada her birine printf yazmak kesinlikle yanlış bir kod yazım şekli olacaktır. Peki şimdi şöyle diyeceksiniz. Tamam, 31 gün çeken ve 30 gün çekenleri bulduk. Şimdi de Şubat'ı nasıl halledeceğiz diyeceksiniz. Biz onun için de bir case 2 yapalım. Ve Şubat'ı da bu şekilde halledelim. Diyelim ki şuradaki gün sayımız 28 veya diyelim 29 gün çekecektir. Burayı 28 veya 29 diye yazıp kullanıcıya bir mesaj gönderebiliriz. Böylelikle Şubat'ı da aradan çıkartmış olacağız. Peki şunu da yapalım. Diyelim ki bu numaralardan hiçbirini girmedi. Default çalışsın ve benim ekranıma şöyle bir mesaj vereyim. Diyeyim ki böyle bir ay yok diyeyim. Bunu da hemen şöyle İngilizce yazalım. Geldik, dedik ki there is no %D ile işte kaç girdik? 13 girdik diyelim. 13. ay yok. Böyle bir ay yok diyeceğiz. Ekrana default'ta yazalım çünkü kişi saçmalamış olabilir. Evet, bakalım çalışıyor mu gerçekten? Ben 15. ayı girdim. Böyle bir ay var mı? Yok. O halde bakın, diyor ki 15. ay diye bir ay yok. Saçmalama diyor. Tamam diyorum. O zaman kendime geleyim. Birinci ayın ne kadar çekiyordu? Bakın, 31. 31 gün olarak bize yansıttı veya ikinci ay olan Şubat'ı girersek bakın 28 ve 29 olduğunu bize söyledi. Burada dördüncü ayı girersem dördüncü ayın 30 gün çektiğini söyledi bize. Çünkü Nisan ayı 30 gün sürüyor. 10. ayı girelim. Ekim'i girelim. Ekim 31 gün barındırır. Evet, gerçekten de öyle bir mesaj aldık. 9. ayı girelim. Eylül 30 gün boyunca sürer. O halde 30 olarak ekrana yazdırması bekliyorum. Evet, doğru bir şekilde çalışıyor. İsterseniz son bir kez burada var olmayan bir sayı girelim. 13 örneğin. Böyle bir ay yok diye ekrana yazacak. Gördüğünüz gibi yazdı. Burada sadece dikkat etmeniz gereken switch case'leri kullanırken tekrarlı kodlardan kaçınmanız. Tekrar tekrar aynı şeyi yapıyorsanız bilin ki orada bir sıkıntınız vardır. Biz tekrarlı kodları en az yazacak şekilde tekrardan ayarlamalıyız. Örneğin burada 30 çeken günlerin hepsini tek tek printf'le belirtmeyeceğiz. Ne yapacağız? Onları ardı ardınca yazacağız. Bunlardan hangisini girerse girsin şu printf çalışacak. Daha sonra break ile programdan çıkacak. Veya burada 1, 3, 5, 7 işte Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Ağustos, Ekim ve Aralık her birinden hangisini girerse girsin 31 gün olduğunu belirtip break ile programdan çıkacak. Veya bunlardan hiçbiri değilse, Şubat ise Şubat bunlardan farklı olduğu için şuradaki printf'i yazıp break ile çıkacak. Veya bunlardan hiçbir sayı girilmezse default çalışacak ve diyeceğiz ki böyle bir ay yok, uydurma diyeceğiz. Bu dersle birlikte aslında biz switch konusunu da tamamlamış olduk. Önümüzdeki derslerde yine C'nin diğer konularıyla devam edeceğiz.